Herkese merhabalar. Bu dersimizde Vega Arctos'ta kayıtlı bir stoğun fiyatı nasıl değiştirilir? Sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Programımızı açıyoruz. Fiyatını değiştireceğim ürünü stok ara diyerek buluyorum. Bu ekranda size birkaç şey anlatmak istiyorum. Normalde karşınıza bu ekran şu şekilde de gelebilir. Filtre ekranı. Gelişmiş ara ekranına geçiyoruz. Birinci yöntem, şu alana ürünün stok kodunu okutarak hızlı bir şekilde o ürünü bulabilirsiniz. Veyahut da o ürünün barkodu ya da stok kodunu bilmiyorsanız örnek veriyorum, o ürünle ilgili bir kelime girebilirsiniz. Örneğin defter deyip tamam dediğimde içinde defter geçen ürünleri getirir. Tekrar ara diyorum yahut da şu alanı da kullanabilirsiniz. Örneğin defter, Enter'a bastım, seksen dediğimde ve sağ alt köşede end yazısı var. Bu şu demek oluyor. İçinde defter ve seksen geçen stokları karşıma getir. Tamam dediğimde içinde hem defter hem de seksen geçen, bunların yan yana olması zorunlu değil. Stokları getirdi. Veyahut da end yerine or'u seçersek bu şu demek oluyor. İçinde defter veyahut seksen geçen stokları karşıma getir anlamını taşıyor. Dikkat ettiyseniz içinde defter geçiyor, seksen geçiyor, seksen geçiyor, defter geçiyor şeklinde. Örneğin silgi seksen gram, fiyatı dört liraymış. Sağ tıklayıp düzenle de diyebilirim veyahut seçtikten sonra düzenle deyip bunun fiyatını değiştirebilirim. Karşıma gelen ekranda birim ve fiyatlara tıklıyorum. Bu ürünün tek bir birimi var ve fiyatı dört liraymış. dört virgül beş yaptığımda bu ürünün fiyatı dört nokta beş lira olarak değişecektir. Peki birden çok fiyat, birime sahip bir ürünün fiyatını nasıl değiştireceğim? Aslında mantık hemen hemen aynı. Düzenle dedim. Birim ve fiyatlara geldim. <coughs> Pardon. Adet fiyatının, adet biriminin fiyatı üç liraymış. Bunu dört lira yaptım. Koli birimine tıkladım. yirmi dört liraymış. otuz altı lira yaptım. Ve burada şuna da dikkat edin. Kolinin içinde on iki adet varmış. Paket birimine tıkladım. Paketin içinde üç adet varmış. Bunu da on iki lira yapıp tamam dediğimde bu ürünün iç, bu ürün için tüm birimlere ait fiyatları değiştirmiş olacaktır sistem.